İsmim Adem Şahin. yetmişinci Komitede Konya Ticaret Odası Meclis Üyesiyim. Sektörümüzle ilgili son günlerde gündeme gelen bazı konularda kamuoyunu bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle kamuoyunda yanlış bilgi olarak dolaşan kurumlara yüksek fiyatlarla malzeme verildiği dedikodular hakkında bir açıklama yapmak istiyorum. Tüm kurumlar geçmiş yılların ortalaması ve E K A P'taki Türkiye alım ortalamasını baz alarak ihaleye çıkarlar. Muammen bedel fiyat aralığı belirleyen kamudur ve hiçbir firmanın tekel olarak bir ürünü verebilme şansı yoktur. Rekabete açıktır. Ucuz olan ürün her zaman tercih edilir. Firmalar da bunun bilincindedir. Bu konunun satın almayı yapan memur arkadaşlara ve firmalara haksızlık olduğunu düşünüyorum. Ayrıca devletimiz bir firmanın uygun bir fiyat vermiş olsa dahi almama hakkına sahiptir. Bu yukarıdaki cümleler baz alınarak alacaklardan feragat cümlesi kamuoyunda dolaşmaktadır. Şayet doğruysa entübe halinde olan firmalarımızın ölümü ve felçli kalması demektir. Umarım böyle bir konu gündeme dahi gelmez. Bu feragat teklifi haksız ve kabul edilemez bir tekliftir. Kurumlar ödeme sürelerini sözleşmelerinde belirtmektedir. Biz sözleşme süresini geçen alacaklarımızı istiyoruz. doksan ve yüz elli gün olarak sözleşmede geçen ödeme vadeleri kamuda on altı ay, üniversitelerde üç yıla kadar çıkmıştır. Ayrıca alacaklarımız dururken bizi krediye yönlendirmek de hayat damarlarımızı kesmek olarak görüyoruz. Covid on dokuzdan dolayı ülkemiz sıkıntılı günlerinde sağlığımız için her türlü desteği veren devletimize, doktorlarımıza ve sağlık tedarikçilerimize teşekkür etmek istiyorum. Biz küçük tedarikçilerin devletimizin her zaman yanında olduğunu ve devletimizin de bize sahip çıkacağına ve sesimizi duyacağına inanıyoruz. Herkese saygılarımı iletirim.